Ölüm var ve saati yok. Yanınızdaki kişiyi kırmayın. Değer verin. Ona defalarca sevdiğinizi söyleyin.
Seni seviyorum.
Özel hissettirin. Hayat kısa, imkansız ne varsa onun için çabalayın. Onu ağlatmayı geçip ağlamasına müsaade bile etmeyin. Küçük hatalarında bitti demeyin. Yarı yolda bırakmayın. Neden mi? Çünkü ölüm var ve saati yok. Belki onu son görüşünüzdür. Belki ona son sarılmanızdır. Belki de saatler sonra ona değil de artık toprağına dokunuyor olacaksınız. Artık toprağını öpüyor olacaksınız. Sevdiklerinizin değerini onları kaybettikten sonra değil, yanınızdayken bilin. Çünkü ölüm var ve saati yok.